Cumhurbaşkanı Erdoğan, biz bu ülkede bir daha milli şef özentileri çıkmasın diye başkanlık sistemi diyoruz dedi.
Türkiye büyüdükçe, güçlendikçe, imkanları ve kabiliyeti arttıkça yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Benim bir süredir tartışmaya açtığım, üzerinde konuşulmasını istediğim başkanlık sistemi işte böyle bir ihtiyacın ürünüdür. Biz bu ülkede bir daha milli şef özentileri çıkmasın diye başkanlık sistemi diyoruz. Biz bu ülkede bir daha vesayet odaklarından güç alınarak milletin iradesini hiçe sayılmaya kalkınma, kalkışılmasın diye başkanlık sistemi istiyoruz. Bu ülkede hiç kimse millete efendilik taslamayı mürebbi edasıyla parmağını sallayarak milleti terbiye etmeyi aklından geçiremesin diye başkanlık sistemini teklif ediyoruz.
Cumhurbaşkanı, biz Erdoğan'ın siyah dediğine beyaz deriz diyen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu da eleştirdi.
Bu ne demek biliyor musunuz? Tam şecaat arz ederken sirkatin söyleyenler bunlar. Güya büyük bir laf edecek ama bunu yaparken küçüldükçe küçülüyor. Kardeşlerim, bu ne demek? Yani sen bunun beyaz olduğunu biliyorsun ama bunu Erdoğan söylediği için kabul etmiyorsun ve diyorsun ki hayır siyahtır. E şimdi böyle siyaset olabilir mi? Söylenen sözün, yapılan işin doğruluğuna, yanlışlığına, faydasına, zararına değil de sadece söyleyene bakarak tavır aldığını ifade edebilen bu anlayış tam eski Türkiye prototipidir.
Cumhurbaşkanı faizde indirime gitmeyen Merkez Bankası'na yönelik eleştirilerini de sürdürdü.
Enflasyon şuraya inerse faizi biz de düşüreceğiz gibi bir mantık yanlış bir mantıktır. Böyle bir mantık olmaz. Enflasyona göre faiz ayarlanmaz. Faiz enflasyonu zaten oluşturur. Eğer sen faizi yüksek tutarsan enflasyon yüksek olacaktır. Ama faizi düşürürsen enflasyon da düşecektir. Hala bunu anlayamayanlar var.
Erdoğan, Ürdünlü pilotu yakarak öldüren DAEŞ'ı da telin etti.
Pilota rahmet dilerken ailesine de başsağlığı diliyorum. Ürdün milletinin de başı sağ olsun diyorum. Böyle bir vahşet olamaz.
Böyle bir şeyi kabullenmek mümkün değil. Bunun bizim dinimiz İslam'la yakından uzaktan alakası yoktur.